Artık evlenmemiz için bir engel kalmadı. Annem tamamen devreden çıktı.
Ne? Mehveş! Polisi ara çocuğu!
Mehveş, arama çocuğu! Asuş, yanlış anladın. Ortada kriminal bir durum yok. Kendisi hayatta ve sağlıklı.
Nerede hayatta ve sağlıkta?
Hastanede şu anda tamamen güvende. Dolayısıyla biz de güvendeyiz.
Nasıl güvendeyiz? Hastanelik mi ettin kadını?
Hayır canım, oradan gelip aldılar.
Hangi hastaneden?
Akıl hastanesinde.
Akıl hastanesi mi? Çok ayıp Genco. Kadını akıl hastanesine mi kapattın?
Hayır bak, annem babam ölsün benim bu işte bir dahilim yok.
Saçmalama. Senin baban zaten ölmüş.
Tamam o zaman annem dayım ölsün ki benim bu işte bir dahlim yok. Zaten tımarhaneden kaçmıştı. Geldiler tekrar yerine götürdüler işte.
Üzüldüm vallahi. Yani gerçi pek sevdiğim biri değildi ama yine de üzülüyor insan.
Aa, üzülecek bir şey yok hayatım. Zaten ben yeterince ilgilenemiyordum onunla. Bakımsızlıktan zaten kaşları dökülmeye başlamıştı. Açlıktan da akvaryumdaki balıkları yedi.
Neyse detaylara girme. Allah kurtarsın.
Allah asıl bizi kurtardı Asalet. Şimdi artık serbestiz. Bak. Benimle evlenir misin? Uzat elini.
Aa, bilemiyorum Genco.
Tamam. Bilemiyorsan iki katına çıkarıyorum. Bir yüzük daha veriyorum. Uzat elini. Hadi hadi.
Bilemiyorum Genco.
Aa, lütfen Asalet.
Gerçekten bilemiyorum.
Hadi hadi.
Hayır. Lütfen hayır.
Evet. Evet. Evet.
Hayır de, bana bunu yapamazsın Asalet, hayır de.
Evet.
Beni bırakıp gideceğim mi?
Evet. Evet.
Asalet.
Merhaba, ben Otto. Hayat kurtarırım. Şu anki yüksekliğimiz 2 fit, hızımız 0.
Bu ne aga ya?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, sonunda aradığım erkeği buldum.
Ben Otto.
Şık şık şık.
Kıskandı.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.